İkisinden de ayrılmak da istemiyorum.
Bu nasıl sevgi bilemiyorum yani. Beni de seviyor, onu da seviyor.
Yalçın Bey.
Aslında ben onu çok seviyorum. Tek sevgi kalmalıyım yani. Bunu bırakıp beni almasını isterim yani.
Ben nefret ediyorum. Tepe tepe kullan. İki, iki pislik birbirinizi bulmuşsunuz işte.
Ben seviyorum, sen sevme. Ben seviyorum.
Nalet olsun yüzünüze şerefsizler.
Çünkü benim en zor anımda o tuttu beni kaldırdı.
Pislikler.
Değilse sokaklarda olurdum, kötü duruma düşerdim ben.
Tiskiniyorum şu anda yanınızda oturmaktan utanıyorum. Peki. Şu... Niye bunu bana yaptı? Çok acı çekmiş yani.
Bana sormayın, oraya sorun, buyurun.
Söyler misin niye bunu bana yaptı? Niye beni buldun yani?
Ben de ma ben de mağdurudum, çaresiz idim.
E ben nikahlıyım.
Seninle evli olduğunu bilmediğim için benim suçum ne burada?
Başka bekar adam mı kalmadı Türkiye'de bayan söyler misin?
Ben bunu seviyorum.
Başka... Hayır cinsisin sen benim ya, sen de kadınsın. Çekmişsin acı bak, çocukların perişan hali.
Evet.
E beni de perişan hale düşürdün, lanet olsun sana.
E ben de perişanım. Ben de perişanım.
Ben de perişansam başka adam bul diyorum sana.
E seviyorum bunu.
Başka adam mı yok?
Sevdiğim için bununla beraber oluyorum. Suç mu?
Tamam bak, bu program bitince zaten boşayacağım. Al nikahına ne halin varsa gör.
Benim olacak zaten.
İki pislik birbirinizi bulmuşsunuz, nefret ediyorum ikinizden.
Sizin olmayacak zaten.
Yüzünüze bile bakmıyorum.
Ben de senden nefret ediyorum, tamam mı?
Lanet olsun suratına senin.
Sana da lanet olsun.
Adama bir soru soralım bakalım ya.
Buyurun.
Konuşabilirsin.
Ramazan Bey'e ben bir soru sorayım da.
Buyurun.
Ayrılacağım diyor, ayrılacak mısınız?
Asla.
Efendim ben, ben ayrılmak istemiyorum.
Asla. Türkiye şahidimdir bak, beni şu anda Türkiye izliyor.
Ben efendim iki ev, iki ev, iki
Dünyayı da verse ben
O boşa diyor,
ev,
ona saçımı telini elletmem.
ben de ayrılayım diyor.
efendim iki, iki evli erkek yok mu? İki, iki evli bakacağım.
Ben onunla uğraşmam ya pislikle.
Burada mağdur, mağdurluk eden insan karşımda yani. Ya onu sevsin ya beni sevsin. İki taraflı oynadığı için suçlu budur. Sen adam değilsin, tamam mı? İki kişiyi de seviyorum diyorsun.
Ben, ben sizi, ben sizi ikinizi de seviyorum.
Ne biçim adamsın sen ya?
İkinizi de koruyacağım.
Ne biçim adamsın sen ya? Hayvan gibi bir insansın sen ya. Bu sevgi mi olur? İki tarafı oynatıyorsun.
Hayır, siz ikiniz de yalan söylüyorsunuz. Niye ben size, ben size bakmadım, aç mı bıraktım, açık mı bıraktım?
Rencide ediyorsunuz. Aç, açız.
Ben gerekli, gerekli yerde iş yerinden götürdüm size yemeği.
Hem tok değiliz. Sadece kendini getiriyorsun, başka bir şey yapmıyorsun.
Aç olmak önemli değil.
Sadece kendin geliyorsun.
Önemli olan sevgi, güven.
Sevgi yok.
Güven önemli, güven, saygı önemli. Bunu öğren dedim sana, yalvardım gel yapma, yuvamızı yıkma. Kocamı buldun diyorum, ondan sitem ediyorum, ondan kızıyorum. Daha halen de seviyorum diyor kadın. Yarın seni de ne aldatmayacağı ne malum bunu. Belki de aldatıyor şu anda.
Aldatmam diyor, seni severim diyor, çocuklarına sahip çıkıyorum diyor.
Öyle.
Ben buna inanıyorum, tamam mı?
Tamam o zaman sen evlen. Ama yarın seni de aldatacak biliyor musun?
Sen bırak beni alır. Sen bırak beni alır o.
Al, lanet olsun ikinize de.
Evet. Beni alır.
İkiniz de pisliksiniz.
Sen konuşma, sen lanet bir insansın.
Ben lanet.
Sen kadın olamamışsın. Ben kadın olmuşsun. Beni sevmiş. Var mı alternatifi?
Ben gururum, namusum için, dürüstlüğüm için yaşıyorum şu dünyada.
Ben de namusum içimde kötü yola düşmemişsin.
İki yavrum için yaşıyorum.
İyi insanla evlenmişsin.
Hayatımı onlara adadım.
Yanlış bir şey yapmamışsın.
Hayatımı onlara adadım. Okutacağım, büyüteceğim, onlara adadım ben hayatımı. Ben, siz, siz beni ilgilendirmiyorsunuz. Çöp kadar yoksunuz ikiniz.
Sen zaten